Saygıdeğer hemşehrilerimiz ve takipçiler, bugün yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dört Çarşamba günü Hasan Dağı'ndayız ve burada Şaban Çatal abimizin ötmesindeyiz. Burada tandır ekmeğini pişirdik. Sonra da yine bizim kültürümüz olan, eskiden katık o kadar olmazdı. Bazlama tandır ekmeği pişerdi. Yanında ya çaman olurdu ya o da olmazsa sarımsakla böyle tuzla sürer böyle gerçekten e, bal paklava yer gibi yerdik. Bu nostaljiyi biz yine burada beraber canlandıracağız inşallah. Evet Şaban abi, hadi bakalım, bismillah.
Keselim biraz.
Böyle bir keselim önce.
Evet. Şöyle bir çaman süreyim.
Evet. Gördüğümüz gibi ekmeğin bir tarafına çaman süreceğiz. Bir tarafına da böyle tuzla beraber neydi? Sarımsak süreceğiz. Dur abi.
Ekmek de tam kitir kitir olmuş.
Aynen öyle. Ekmek de böyle kitir gibi olmuş ki. Maşallah. Evet, çamanlı, sarımsaklı, tostlu tandır ekmeği keyfi.
Soslu.
Nerede Hasan Dağı'nda, nerede eski ataların e, taştan yaptıkları böyle şu anda dışarı çok sıcak ama burası serin, gerçekten serin. Ötmede ne yapıyoruz? Bunu tadıyoruz. Evet, afiyet olsun diyelim. Ellerine sağlık diyelim. Kesene bereket diyelim Şaban abi.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Hadi bismillah. Bu arada çayımız da hazır. Çayımı isterim.
Fark etmez. Al şu sen, fark etmez.
Şaban abi şöyle yakından göster bakayım çamanla şeye. Evet, gördüğümüz gibi sarımsağı da sürttük çamanıyla beraber. Bir tarafta bir tarafta sarımsak, bir tarafta çaman.
Biraz sarımsak.
Çayla beraber eski ötme dediğimiz işte takaları var, yüklükleri var, kemerleri var. Açık ötme diyoruz. Buradan bir kültürel gün yaşıyoruz. Bu güzellikleri de sizlerle paylaşmış olduk. Vesile olduğu için Şaban abime de teşekkür ediyoruz. Bütün dostlara, hemşehrilerimize de buradan selam diyoruz.